Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynamayacağız. İlginç bilgilerle karşınızda olacağım. Fatih yazıyor, ikide bir video çekeceğim diyorum. Evet arkadaşlar, ilk bilgimizle başlayalım. Diyorlar ki şu en sonda şöyle kaydırırsak Spike'ın çorabı var gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Spike de var orada aslında. Son bir daha gösteriyorum. Şöyle dön olmuyor ki. Heh. Gördüğünüz gibi böyle daha net görmüşsünüzdür. Evet, bir sonraki bilgimize hemen geçelim. Evet, bir sonraki şeyimiz Mr. P. İlginç bilgimiz. Hemen mağara şeyine giriyorum. Arkadaşlar burada bir dakika arkadaşlar. Şöyle şarj aleti düzelteyim de. Arkadaşlar Mr. P'de düz attığımızda hiçbir şey olmuyor gördüğünüz gibi. Hiçbir şey olmuyor. Ama eğer duvardan sektirip atıyorsak Spike'ın çorapları çıkıyor. Bakın gördünüz mü yerde? Bum diye patlıyor. Spike'ın çorapları çıkıyor. Şimdi de bir sonraki bilgimize geçelim arkadaşlar. Evet, bir sonraki bilgimizde Tara. Tara. İşte her neyse. Gördüğünüz gibi Tara'nın şurada bir tane gözü var. Gözünde <clears throat> Crow'un da gözü var. Fark ettiyseniz. Crow'un şu gözü şimdi Tara'da da var gördüyseniz. Bir ilginç bilgimiz daha buydu. Şimdi bir sonraki daha ilginç bilgimize geçelim. Haydi let's go. Bir sonraki bilgimizde arkadaşlar hemen dostluk maçı kuracağım. Jesse ile de olur. Yalnız buna girmeyelim. Hesaplaşma. Hiç fark etmez hemen. Bir dakika. Girdim. Savaş topuna girdim. Fark ettiyseniz bak şu üstte Fortnite yazıyor arkadaşlar. Tam gösteremedim. Bir daha gireyim. Sol üstte Brawl Stars'ın yazdığı yerde Fortnite yazıyor. Son bir kere daha giriyorum. Şurada arkadaşlar. Şurada. Evet, bu kadardı. Gerçi bu kadar değil. Biraz daha var. Bir sonraki bilgimize hemen geçelim. Bir sonraki bilgimiz ise arkadaşlar. Brawl Stars'a bir gireyim hemen. Bir sonraki bilgimiz arkadaşlar şöyle göstereyim. Fark etmemiş olabilirsiniz ama Bazı yıldız güçlerinin veya aksesuarların şeyi değişmiş. Yok. Arkadaşlar herhalde bir yanlışlık var. Çünkü bazı yok ya. Arkadaşlar normalde şu yavaş yavaş yazıyor ya. Bu fişek çoku olarak değiştirilmiş normalde. Ama şu an bende göstermiyor nedense, bilmiyorum. Değişik. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Fatih'le videonun ikinci serisini istiyorsanız bir önceki videom, ona da bakabilirsiniz. Fatih'le videomun ikinci serisini istiyorsanız o videoma 5 like atın. İkinci serisi gelir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bay bay. Durduramadım. Özür dilerim arkadaşlar ve görüşürüz.